Merhaba Bilim Genç takipçileri. Teknofest Karadeniz'de görme engelli çocuklar için ürünler üreten muhteşem bir takımla tanıştım. Ben çok etkilendim. Sizin de etkileneceğinizi düşünüyorum. Şimdi onlarla tanışacağız.
Merhaba, ben Mustafa Ali, mekatronik mühendisiyim. Kocaeli Teknopark'ta şu an faaliyetlerimize devam ediyoruz. Ekip arkadaşımı vereyim hemen.
Merhabalar, Mehmet ben, radyo televizyon mezunuyum.
Merhaba, ben Leonel Akanji, mekatronik mühendisiyim.
Çok güzel bir ekip görüyorum. Peki bu ekip nasıl bir araya geldi? Hikayeniz nasıl başladı?
Aslında şöyle, ben üniversitede ikinci sınıftayken fakülte merdivenlerinden çıkıyordum, mekatronik mühendisliğindeyken ve görme engelli bir öğrenci arkadaşım babasıyla birlikte okula gelmişti. Ve gelirken de hani merdivenlerde düştü, ben de tam arka sıradaydım o sırada. O an şunu düşündüm, aslında ben de babamla okula gelsem muhtemelen utanırdım, çekinirdim. Çünkü bir insanın okula babasıyla gelmesi, onu refakatçi olması illa da içinde böyle bir burukluk oluşturacaktır ve düşmesi ekstra bir burukluk. Ya o sıra tam şunu düşündüm, ya günümüzde bir sürü otonom araçlar var, hani insansız hava araçları var. Bu kadar teknoloji varken neden görme engelli bireyler için böyle teknolojiler yok? Yani onları bağımsız bir şekilde hareket ettirecek teknolojiler yok. Bunları araştırmaya başladım. O gün bu çalışmaların aslında ilk tohumlarını attık ve o günden bugüne yaklaşık 2 yıl geçti ve 2 yıldır ekip arkadaşlarımla birlikte şu anda bu çalışmalara devam ediyoruz.
Merhabalar, ismim Mehmet. Şu anda bu bastonun aslında neden şu an çocuklara özel geliştirildiğinden biraz bahsetmek isterim. Çocuklarda bağımsız hareket yaşı şu anda bazı sebeplerden dolayı oldukça yüksek. Bu sebepler gerek ailenin durumu kabullenememesi, gerekse çocukların baston kullanmak istememesi aslında. Bizler de şu an çocuklar bastonu bir gereklilik olarak değil de bir oyun aracı olarak görmesini sağlamak amacıyla bastona sesli içerikler ve aynı zamanda çocuğun karar mekanizmasını geliştirmek için interaktif hikayeler ekledik ve bu sayede çocuk bastonu aslında çok daha kolay benimseyebiliyor.
Ben mobil uygulama kısmı ilgileniyorum. Hem gömülü sisteminde hem de mobil bağlantı ben sağlamaya çalışıyorum.
Peki çocuklar bu bastonları sevdi mi, kabul ettiler mi? Hiç denediniz mi?
Evet, aslında denemelerimiz oldu ve gelen geri bildirimler genelde bize çok olumlu yönde. İçerisindeki hikayeler ve oyunlar aslında çocukların kolay benimseyebilmesini sağladı. Bastonu biz denemelerimizde bunu görebiliyoruz. Aslında bunun yanında bir de ek olarak şöyle Pokido isimli bir oyun kutumuz var. İnteraktif oyun kutumuz var. Bu oyun kutusu sayesinde görme engelli çocuklar gören arkadaşlarıyla birlikte eğlenceli vakitler geçirebiliyor, oyunlar oynayabiliyor, beraber hikayeler dinleyebiliyorlar ve bilgi oyunları oynayabiliyorlar. Şu şekilde kartlarım, bu kartlarla direkt hızlıca oynayabiliyorlar. Akıllı kartlarımız bunlar. Bu fikrin aslında çıkış hikayesi de şöyle oldu Pokido'nun. Bastonu bir gün denemeye giderken görme engelli bir çocuğun yanına denemeye gidiyorduk, 9 yaşında Fatih'in yanına. Bir oyuncak almak istedik. Çünkü hani bastonu denerken 9 yaşındaki birinden geri bildirim almak çok zordur. Biraz ısınması için bize bir oyuncak götürelim istedik. Kırtasiyede böyle 20-25 dakika biz şeye baktık.
Yapbozlar var ya da boyama kitapları var ama bir görme engelli çocuk için uygun bir oyuncak değil. En uygun ne olur diye düşündük ve bir tane öyle kamyonet alıp gittik. Daha sonrasında araştırdığımda görme engelli çocuklar özelinde bir oyuncak olmadığını fark ettik. Arkadaşlarımla birlikte buna nasıl bir çözüm getirebiliriz dedik ve daha sonrasında Pokido'yu ortaya çıkardık. Pokido bizim şu anda aslında en çok dikkat çeken ürünlerimizden bir tanesi. Yine mobil uygulama entegrasyonu sayesinde içerisindeki içerikler güncellenebiliyor, oyunlar güncellenebiliyor. Bu sayede sürekli güncel oyunlara ve hikayelere çocuklar ulaşabiliyorlar. Eğlenceli bir oyuncak diyebilirim Pokido için. Baston ise çocukların küçük yaşlarda baston kullanımına alışıp ileride benim o fakülte merdivenlerinde gördüğüm görme engelli arkadaşım gibi düşebileceği durumların önüne geçebilmesini sağlayan, bağımsız hareketi geliştiren akıllı bir cihaz diyebilirim.
Görüyorum ki bir fikirle yola çıkmışsınız. Destek alarak kendi firmanızı kurmuşsunuz. Sizin gibi fikri olan ama nereden başlayacağını bilmeyen gençlere ne tavsiye edersiniz?
Şöyle, TÜBİTAK, KOSGEB gibi kurumların çeşitli girişim destekleme programlarını araştırıp başvurabilirler. Yani mesela biz 15-12 desteği aldık. Yine bunun gibi birçok destek var aslında. Yani dediğim gibi araştırarak her şey yapılabilir.
Yıllardır fikriniz üzerinde uğraşıyorsunuz ve artık bir girişimsiniz. Bundan sonraki projeniz ne? Başka fikirleriniz var mı?
Aslında öncelikle çocuklarla başlamak istedik. Çocukların bağımsız hareketini ve kaynaştırma eğitimlerini geliştiren teknolojiler geliştirmeye başladık. Daha sonra tüm görme engellileri kapsayacak şekilde teknolojik cihazlar geliştirmeyi hedefliyoruz. Bu arada eğer geliştirdiğimiz ürünler hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz hemen web sitemizi, blindararge web sitesini inceleyebilirsiniz. Kamera karşısında girişimimizi anlatmamıza fırsat tanıdığı için Bilim Genç ailesine çok teşekkür ederim.
Eğer dursalardı sadece fikir olarak kalacaklardı ama yanımda bir şirket var. Sizin de bir fikriniz varsa onu hayata geçirmekten çekinmeyin.